Butonlara basıyoruz ve camimizin temel atma merasimini, başlangıcını inşallah vermiş oluyoruz. Buyurun inşallah.
Evet. Bin kişilik kapalı ibadet alanı, genelde bin üç yüz elli kişilik ibadet alanı, Kur'an kursu, taziye evi, kapalı otoparkı ve daha birçok fonksiyonlarıyla Zeytinburnumuza değer katan Konyalı Camii'miz şimdiden şehrimize hayırlı olsun. Konyalı Camii'mizin temel atma törenini an itibariyle gerçekleştirmiş oluyoruz.